Ben şöyle geçeyim.
Alıyorum. Cımbızımı bakın tam gövdemden taktım. Ortaya getirdim kirpiğimi alacağım miktarı. Ultra mega volümde yaptığımız. Gördüğünüz gibi kirpiklerimi aldım ve buradan sıkıp buradan gevşetince çiçeğim hazır. Bu şekilde. Bunu yapıştırıcımı aldım. Danışanımın bir tane kirpiğini buluyorum. Bakın şurada bir kirpiğim var ve onun üzerine ete gelmeden bırakıyorum. Direkt kirpiğin üzerine 0.5 milim kalacak şekilde kirpiğin üzerine bıraktığımız zaman eğer ete gelirse kirpikler çabuk dökülür ve danışan batma hissi olur, yani çok rahatsız olur. Sonra diyecek size şikayet ve kirpikler dökülecek. Ama direkt kirpiğin üzerine yaparsanız ve aşırı yapıştırıcıdan sakın kaçının. Taş gibi oluyor orada aşırı yapıştırıcı ve danışanın kendisi kopartıyor bu sefer. Ne fazla yapıştırıcı ne az yapıştırıcı alacaksınız ve direkt kirpiğin üzerine 0.5 milim kadar mesafe bırakarak takacaksınız. Bakın. Ha, oynama.